Karadeniz'de avlanan dev orkinos, Samsun'da görenleri hayrete düşürdü. Düzce'nin Akçakoca açıklarında yakalanan üç yüz elli üç kilo ağırlığında, iki buçuk metre uzunluğundaki orkinos, Samsun'un Atakum ilçesinde bir balık tezgahında sergilendi. Dev balık, sekiz balıkçının yardımı ve forkliftle güçlükle tezgaha indirildi. O anlar meraklı vatandaşların cep telefonu kameralarına yansıdı. Hayatlarında ilk kez bu büyüklükte bir balık gördüklerini söyleyen vatandaşlar, şaşkınlıklarını gizleyemedi.
E, Palamut'un dedeleri diye tabir edilen bir balık. Yani buraya indirmesi de çok zor oldu. yedi sekiz kişi beraber e, portif aracılığıyla balığımızı buraya indirdik. E, Samsun halkına sergiliyoruz. Balığımız e, Samsun'da şu an bir tane var. E, balık omega üç bakımından çok faydalı, çok zengin bir balıktır. B on üç vitaminleri de içeriyor kendisi. Yani ilk defa da böyle bir balık geliyor Samsun'a. Teyzelerimiz, ablalarımız, abilerimiz, yoldan geçen insanlar çok e, şaşırıyorlar ve çok değişik tepkiler verebiliyorlar.
Yani gördüğümde bayağı ilgi çeken bir balık. Ee, ben normalde Giresunluyum. Giresunlu olmama rağmen otuz kırk yıl senesinde böyle bir balığın e, görmedim yani.
Çok büyük ya. Bildiğin gibi değil. Ne bu ya?
Görmedik valla. Çok şaşırdım.
Yok, ilk defa görüyorum. Bir de inte, şeyde internette izliyoruz ama belgesellerde Samsun'da ilk defa görüyorum. Ama şunun güzelliğine bak ya.
üç yüz elli üç kilo geliyor güzel. iki buçuk metre uzunluğunda bir balık. B on iki vitaminleri çok zengin bir balık.